İyi günler, bize kendinizi tanıtır mısınız?
Evet. Kandilli Merdiven Köyü'nden Suat Taş.
Bizler Kandilli Güvenç İbo Sağlık Kulübü olarak yaşadığımız yerin hastanelere uzak olmasından ve acil müdahale gerektiren durumlarda ilk yardımın daha fazla önem arz etmesinden ötürü İlk Yardım Hayat Kurtarır isimli bir proje yürütüyoruz. Belde sakinlerimizin ilk yardım bilincini ölçmek amacıyla sizinle röportaj yapmak istiyoruz.
Evet.
Bu konuda herhangi bir eğitim aldınız mı?
Vallahi aldık yani ettik. Aldık da unuttuk. Ehliyet alanda almıştım. Küçükken okulda almıştım.
Sara nöbeti geçiren birine ne yaparsınız?
Sara? Vallahi işte onu bilmiyorum. <laughs> Hocam. Onu, sana onu geç.
Evinizde kahvaltı yaparken çocuğunuzun ayağına çay döküldü. Böyle ciddi bir vücut yanığı karşısında ne yaparsınız?
Valla çocuğumun ayağına sıcak su falan töküldü mü? Soğuk su tökerim. Soğuk su tökerim. Merhem krem falan vururum. Sağlık ocağına götürürüm.
Şok geçiren birisine ne yaparsınız?
Şok. Masaj yaparım.
Kolunuzda derin ve kanamalı bir kesik oluştu. Ne yaparsınız?
Kolumuzda.
Evet.
Kolumuzda kesik oldu mu bağları kanı durdururuz. Sağlık ocağına hemen gideriz.
Bebeğinizin ya da çocuğunuzun boğazına tıkanan bir şey nefesini kesti, ne yaparsınız?
Çocuğumun şey etti mi parmağımı sokar alırım. Bir şey.
Yanınızda kalp krizi geçiren birisine nasıl müdahale edersiniz?
Kalp krizi geçinene yatırırım, masaj yaparım.
Sizleri bu konuda bilgilendirmek amacıyla bir çalışma yapacağız. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi hiçbir şey düşünmüyorum ulan hocam. <laughs>
Katkılarınızdan dolayı teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.